Merhabalar arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Beni takip edenler için, bilenler için söylemek istiyorum ki biliyorum video aralıklarım çok uzun oluyor. Çünkü malum hani iş güç, çok sık video çekemiyorum. Ancak fırsat buldukça ve böyle faydalı olacağını düşündüğüm şeyler olunca video çekiyorum biliyorsunuz. Aslında daha sık ve daha çok video çekmek istiyorum ama bir türlü vakitleri denk getiremiyorum. Bir üşengeçliktir gidiyor öyle. Tanımayanlar için de Korece ismini kullanmayı sevdiğim için ben Sebyol demek istiyorum. Sebyol derseniz çok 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 mutlu olur. Çok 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 sevinirim. Videomuzun konusuna gelecek olur isek cilt beyazlatma, hani ten rengini açma ve lekelerle savaş diyelim <laughs> benim verdiğim. Korede nasıl işliyor bu süreç? İşte ben hangi işlemleri yaptırıyorum burada falan, onlardan bahsedeceğim size. Biliyorsunuz beyaz ciltli olmak yani Kore'de ve bütün Asya ülkelerinde çok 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 önemli. Türkiye'de de son zamanlarda böyle hani herkes cildim beyaz olsun, süt beyaz olayım modunda. Ben çok böyle süt beyaz olayım modunda değilim de aslında lekelerim var. Yani şuraya veya şuraya veya şuraları bir yere koyacağım böyle ufak ufak fotoğraflar şeklinde. Hani o lekelerden aslında kurtulmaya çalışıyorum ama tabii ki bunun yanında cildin de beyazlarsa tabii ki hayır demem. Asya'da da biliyorsunuz hani yüzyıllardan beridir herkes böyle bir işte cildimin rengi açılsın, beyaz olayım falan derdinde. Bu Kore'de ayrıca bir üstünlük belirtisi olarak düşündükleri için daha fazla bir çaba sarf etmelerine, işte ne bileyim lazer işlemiydi bilmem neydi, kozmetikte o alanda yürüyüp gitmelerine sebep oluyor. Kore'de şöyle bir inanış var. Eski hayatınızda eğer soylu bir aileden geliyorsanız cildinizin beyaz olduğunu inanıyorlar. Çünkü diğer insanların hani işte dışarıda falan çalışmak zorunda kaldıkları için güneşten dolayı esmerleştiklerini, ama işte sarayda işte soylu ailelerden gelenlerin <clears throat> böyle bir dertleri olmadığı için, güneş yüzü görmedikleri için yani ciltlerinin koyulaşmadığını düşünüyorlar. Bu sebepten dolayı da böyle hatta o zamanlarda insanlar, tarlada çalışanlar falan işte böyle köylü halk pirinç sularıyla falan böyle kendilerine cilt beyazlatıcı şeyler yapmaya çalışırlarmış. Pirinç suyu ile ilgili bu hani cildi beyazlatır inancı da oralardan geliyor. Şimdi Korelilerde ciddi bir beyaz ten takıklığı var. Teniniz koyuysa falan böyle hani sizin işte Hindistan, Arabistan o taraflardan geldiğinizi düşünebiliyorlar. Çok da böyle hani esmer teni sevmiyorlar. Böyle Filipin, Vietnam o taraflardan gelen işte insanları da böyle tenleri koyu olduğu için böyle çok haz etmiyorlar diyeyim size. Yani gerçekten bu böyle. Ben bunu söylüyorum diye hiç beni linçlemeyin. Ancak Kore'de durum bu.
Şimdi hal öyle olunca dediğim gibi Kore'de de işte böyle lazerdir, işte ne bileyim kozmetiktir falan hep böyle whitening, cilt beyazlatma, işte brightening, cildi aydınlatma üzerine falan şeyler gidiyorlar genelde. O yüzden de Kore bana göre hani gerçekten bir cennet aslında kadınlar için. Her türlü kozmetiği bulabilirsiniz yani içinize sinecek olan ve kliniklere gittiğiniz zaman Kore'deki gelir düzeyi klinik harcamalarınızı karşılayabilecek düzeyde. Yani mesela Türkiye'de sizin yaptırdığınız işte 2000, 3000, 4000 liralık bir işlemi ben kendim burada belki Türk liraya çevirirsek hemen hemen aynı gelecek. Ama benim gelir düzeyim o harcamalarla hani birim olarak hesaplarsak normal bir düzeyde olduğu için karşılayabiliyorum. Ama Türkiye'de yani 3000 lira bir maaş alan birisi, 3-4 bin lira maaş alan birisinin girip de sürekli klinikte bir işlem yaptırabilmesi çok zor. Yani bir ne bileyim en basit bir şey bile, hani bir lazer işlemi bile 1000 lira 2000 liradan başlıyormuş. Çok çok yani çok Türkiye gelirine bakacak olursak, hani gelir düzeyine bakacak olursak çok fazla. Ancak dediğim gibi ben burada kendi gelir düzeyimle buradaki klinikleri düzenli olarak gidebilecek şekilde yetiyor bana. Fiyatlar yani bize göre çok pahalı değil. Korelilere göre çok pahalı değil. Öyle söyleyeyim. İşlemlere gelecek olursak dediğim gibi Kore'de lazer ve bu tür cilt beyazlatma işlemleri çok yaygın. Toning işlemleri var işte, pico toning var işte, başka isimlerde böyle toning işlemleri var. Cilt rengini açtığını, böyle derinin üst tabakasına değil de daha derinin altına işleyip cilt beyazlatma etkisi olduğunu söylenen lazerler falan fıstık var. Tabii ben bu işlemlere aslında yeni başlamadım. Koronadan önce başlamıştım ancak çok uzun, hani bu tür işlemler uzun bir süreç gerektiriyor. Öyle bir kere de iki kere de her şey güllük gülistanlık olmuyor tabii ki. Keşke olsa. Korona başlayınca ben ara vermek zorunda kaldım. Kliniğe hani gitmeye falan korkuyordum. İğneli işlemler yaptırmaya falan. Bir öyle bir hani sürekli gidemeyeceğim için de ara vermiştim. Daha önce yaptırdığım işlemler Laviang BB lazer var. Bu gerçekten etkili bir lazer ama şu anda Kore'de maalesef bulamıyorum. 2 ya da 3 seans yaptırmıştım. Fraksiyonel lazer yaptırmıştım. Bu genelde gözenekler için işe yarıyor ama cildi de yenilediği için yine renklerin açılmasına, lekelerin açılmasına da faydası olan bir işlem. Excel V işlemi yaptırmıştım. Excel V eğer vücudunuzda veya yüzünüzde böyle kılcal damar çatlakları, kılcal damar görüntüleri var ise kesinlikle tavsiye ediyorum. Benim cildimdeki yanıklardan kaynaklı şu bölgelerde vardı. Bu burun kenarlarında falan da vardı. Böyle kırmızı kırmızı. Tek seansta bu bitiyor yani. Çok pahalı da değil. Türkiye'de bilmiyorum ama Excel V deniyor. Bak şuraya yazacağım. Cihazı da eğer şey yapabilirsem, bulabilirsem ekleyeceğim.
Ben yanlış hatırlamıyorsam o işlemi 100 ya da 120 dolar gibi bir şey yaptırmıştım. Şimdi bu Excel V'nin 3 tane işlem yapabilme özelliği var cihazın. Bu bahsetmiş olduğum kılcal damar tedavisinde kullanıyorlar. Cilt leke açma tedavisinde falan kullanıyorlar. Üçüncü olarak da böyle hani ciltteki kırışıklıkların giderilmesinde falan kullanılan 3 tane özelliği var. Bunun hepsini bir anda kullanmıyorlar maalesef. Ha, sen istersen hepsini aynı anda 3 ayrı ödeme yapıp kullanırsın. Ama genelde insanlar hani önce birini tercih ediyor, daha sonra birini tercih ediyor falan cildi yormamak için. Benim yaptırdığım işlemlere gelecek olursak şimdi 2 ayda 5 adet Pico lazer yaptırdım. Pico Toning lazer. Bu da yine cilt lekelerinin açılması için. Sonracığıma Excel V lazere yeniden başladım. Onda da Genesis moduna başladım. O da yine cildin üst düzeyini çok hafif hafif soyarak cildin açılmasını sağlıyor. Pico lazer daha çok cildin, yani böyle cildi falan soymuyor, iz falan bırakmıyor ya da bir kızarıklık olmuyor. Cildin alt tabakasına işliyor. Excel V de yine aynı şekilde ama çok hafif ince bir şekilde üst tabakayı da soyuyor. Fraxel lazer dediğim gibi daha önce yaptırdım. Ona yani yaptırdığım zaman ya da Lavian lazer yaptırdığım zaman en azından 3-4 gün evden çıkmamam gerekiyor. Çünkü böyle cildim kıpkırmızı oluyor. Yanmış gibi, sonra böyle soyuluyor falan. <clears throat> Onu böyle hani evde uzun süre geçireceğiniz o hani sadece hafta sonu değil 3-4 gün falan gerekiyor. O yüzden onları yaptırmıyorum. Onun dışında Kore'de Bek Okcusa denilen glutathione serum var. Bu böyle damardan alınan bir serum. Bunun böyle hani ağız yoluyla alınan hap şeklinde olan şeyleri de var ama Kore'de en çok popüler olan ve neredeyse Kore'de herkesin yaptırdığı en çok kullanılan glutathione işlemini yapmaya başlayacağım. Şu an korona aşısı olduğum için bu hafta başlayamadım. 2 hafta sonra başlanıyor. Bu damardan alınan bahsetmiş olduğum serum sadece cildi beyazlatmayla alakalı bir işlem değil arkadaşlar. Bunu ben bir sonraki videoda ayrı bir konu olarak işleyeceğim. Çünkü hani cilde bağışıklık, cilde diyorum, vücuda bağışıklık sisteminin falan da gelişmesine yardımcı olan, kanser hücreleriyle falan savaşan bir vücudun normalde kendisinin ürettiği bir güçlü antioksidan. Ancak böyle hani yaş ilerledikçe, yıllar geçtikçe vücut bunu üretmesini azaltıyor. Hal öyle olunca da hani vücut direnci düşüyor falan. Onu dediğim gibi ayrı bir videoda yine anlatacağım. Bu işlemlere başlayacağım. Bu işlemlerle birlikte vücudunda hani cilde olan etkisinden ben bahsedeyim. Glutathione serumunun. Ciltteki yaşlanmayı Yavaşlatıyor. Cildin renginin açılmasını, cilt tonu, hani sadece yüz değil bütün cildinizin tonunun renginin açılmasına yardımcı oluyor. Kore'de bunu C vitamini ile de daha da çok destekliyorlar. Zaten hani bir dediğim gibi bu normalde hani vücudun kendi ürettiği bir şey ama tabii ki ben neredeyse 40 olacağım. O yüzden hani artık bu tür şeyleri dışarıdan takviye olarak da almak gerekiyor. Ama Kore'de bunu sadece belli bir yaş üzeri değil, yani çok genç yaşlarda zaten Kore'de kliniğe gitmeye başlıyor insanlar, cilt bakımı falan filan. Bunu da yine 20'li yaşlarda haftalık, her hafta gidip serum olarak alıyorlar. Serum olarak bunu hani bir kere iki kere almak değil, en az 10 seans almak gerekiyor ama Kore'de insanlar genelde bunu hani 15-20 seansta alabiliyorlar yıl içerisinde, hani bir yılda 10 ve üzeri şeklinde seans olarak alıyorlar. Lazerde Pico lazeri ben dediğim gibi şu ana kadar 5 seans yaptırdım. 15 ya da 20 seans daha yaptırmayı düşünüyorum. Hani çünkü cildimde gerçekten şuralar yine eklerim. Böyle nokta nokta şeklinde cildimde böyle beyazlaşan alanlar oluşmaya başladı. Bu da tabii ki lazerin falan hani hepsinin etkilediğini ve işe yaradığını gösteriyor. Onun dışında Kore'de Chanel Susa deniliyor ya da başka bir marka var mesela Rejuran denilen, o var. Şu an Kore'nin kendi ürettiği Exosome denen bir yine cilde enjekte edildiğinde kolajeni artıran bir işlem var diyeyim size, böyle küçük küçük serum şişelerinde, serum değil hani şeyler olur ya, tüpler, iğne tüpleri, aşı tüpleri, onun gibi tüpler içinde, hatta şurada bırakacağım. Onlardan yaptırmaya başladım. Daha önce yaptırmıştım Chanel Chusa. Gerçekten işe yarıyor. Cildinizi böyle muhteşem parlatıyor. Gözenekler sıkılaşıyor. Cildinizin rengi açılıyor falan. Onu da en az 3 seans ve hani 4-5 şeklinde yaptırabiliyorsunuz. 3 haftada bir ya da ayda bir şeklinde yaptırılıyor bu işlem. Bunu da yine Kore'deki herkese görebilirsiniz. Gangnam'a gidin. <laughs> Özellikle saat böyle 7-7.30'dan sonra birçok kadının yüzünde böyle küçük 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 iğne <laughs> izlerinin olduğunu görürsünüz. <clears throat> Genelde perşembe ya da cuma günleri iş çıkışında gidip yaptırıyorlar. Ben de yaptırdığım için oradan <laughs> biliyorum. Bu da nasıl bir işlem? İğne ile böyle yüzünüze enjekte ediliyor.
En az 3 cc yaptırmanız gerekiyor. Zaten 3 cc sizin şu bölgenize ve alın bölgenize yetiyor. Bu da yine hem cildi aydınlatmaya, hem kırışıklıkların giderilmesine, hem cildin toparlanmasına, sıkılaşmasına falan yardımcı olan bir işlem. Fiyatları glutathione bu serum olarak verilen 50 dolardan başlıyor yaklaşık olarak her hafta alınacak şekilde, yani ayda 200-250 dolardan başlıyor diyebilirim. Chanel Chusa yaklaşık 200-250 dolardan başlıyor. Rejuran da aynı şekilde. Exosome'un şu an bildiğim kadarıyla yeni bir ürün. 6 cc kaç demişlerdi? 6 cc 300-350 dolar gibi bir şey söylemişlerdi. Rejuran ve Chanel Chusa'da 3 cc. 3 cc olarak yapılıyor ama siz 6 cc almak istiyorum derseniz, hani daha fazla kullanılsın istiyorsanız, daha böyle sık iğnenin yapılmasını istiyorsanız falan yaptırabilirsiniz. Pico lazer bu arada aynı zamanda Kore'de böyle şey kullanılıyor. Dövme silme işlemi için falan da kullanılan bir lazer. Türkiye'de var mı bilmiyorum. Muhtemelen vardır. Adı Pico lazer midir bilmiyorum ama araştırmak lazım. Bence yoksa da yani Türkiye'ye getirilmesi lazım Pico lazerin. Gerçekten herkesin hani böyle günlük hayatınıza devam edebiliyorsunuz. Bir zararı, bir şeyi yok yani hani günlük hayatınızı etkileyen. Excel V de aynı şekilde, Bekokçu'sa da hani bu glutathione serumu da aynı şekilde. Yalnız dediğim gibi bu Chanel Rejuran cildi direkt böyle iğneyle enjekte edildiğinde o gün yüzünüzde böyle minik minik topuk topuk işlemler oluyor. Ertesi gün çok böyle kalem ucu gibi çok minik minik böyle izler oluyor ama üçüncü güne hiçbir şey kalmıyor. Hatta ikinci günün akşamında hepsi gitmiş oluyor. Ama yine de akşam yaptırdıysanız ertesi gün işinize devam edebiliyorsunuz. Yani ben devam edebildim. Siz de edersiniz diye düşünüyorum. Acı hissine gelecek olur ise glutathione normal zaten hani IV serum olarak yapıldığı için bir şey hissetmiyorsunuz. Chanel Chusa, Rejuran ve diğer bu Exosome dediğim yüze doğrudan böyle pıtı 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 yapılan iğneyle. Bu arada Chanel Chusa'yı derma roller yapıp cildin üstünden de yediriyorlar. Ancak ben onu bir kere yaptırmıştım. Çok hem acı verici hem de çok bir faydasını görmedim o şekilde. Direkt doğrudan böyle hani cildin içerisine enjekte edildiğinde daha çok faydasını görmüştüm o zaman. Bunda da yine aynı şekilde yaptırdım. Daha faydasını görmeyen, daha böyle cildim yine yaptırdığımda size göstereceğim. Böyle parıl parıl parlıyor, inanılmaz. Hani o yorgun şey cilt gidiyor, böyle pırıl pırıl çok güzel bir cilt geliyor. Soyma falan bir şey yok. Tamamen cildin iç kısmında, derinin alt kısmında kolajeni falan yeniliyor böyle. İşte cildin yenilenmesini falan sağlıyor. Alt tabakadan yapıyor. Bu yüzden hani daha etkili bu işlemler. Pico Toning'de de böyle çok Acı hissetmiyorsunuz. Sadece böyle pink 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 <laughs> şeklinde böyle hani şöyle bir his geliyor sadece. Çok bir acı. Excel V Genesis modunda ise böyle bir cink cink gibi bir his değil de daha sıcak. Böyle bayağı bir sıcaklık hissi geliyor yüzünüze. Zaten söylüyorlar çok sıcaklık hissederseniz söyleyin düşürelim diye. Ama böyle beni yakan şey bir sıcaklık yaşamadığım için hiç uyarmadım. Yani onlar zaten dozunda hatta böyle keşke daha çok verseler de iyileşse Türk mantığı. Ama gerçekten etkisini gördüğüm için de yaptırmaya devam edeceğim. Şimdi dediğim gibi Pico Laser, Excel V Genesis modu, Chanel Chusa ve hani bu kolajeni artıran yüze enjekte edilen işlem ve sonrasında bu glutathione serumundan sonra ben inanıyorum ki <laughs> yani inanmak istiyorum ki lekelerimden kurtulmuş olacağım. Hatta cildimde beyazlamış, daha açılmış olacak diye düşünüyorum. Benim şu an yüzümde hani şey yok, böyle botoks veya herhangi bir dolgu yok. Hepsini zaten erittirdim. Botoks da zaten yaptırmıyorum Kore'de. Çünkü botoks yaptırdığınız zaman böyle diye bir garip bir görüntü geliyor. O yüzden botoks da yok. Buralarımda dolgu vardı falan. Hepsini çıkarttırdım. Şu an yüzümde hiçbir dolgu yok. Böyle tombiş <laughs> olmasının sebebi de bu yanaklarım falan kilo almış olmam. Bir de ilaçlardan dolayı vücudum biraz ödem topladı aşıdan sonra. Bir türlü hani şeyin yan etkilerini tam atlatamadım aşının. <laughs> Öyle söyleyeyim. Bu mesela dolgular erittikten sonra ister istemez burada böyle hafif bir şey oluyor. Gülme çizgisini oluşturuyor ama şu an bakın çok öyle bir ilk hani benim o zamanı bilmiyorsunuz tabii ama ilk o zamanki gibi görüntü yok. Bunun da sebebi Chanel Chusa dediğim o yüzüme enjekte edilen Chanel kolajen yenileme işleminden sonra, aşısından sonra böyle cildim sıkılaştı ve daha böyle yukarı kalktı. Böylece o çizgilerden de hiç dolgu falan yaptırmadan kurtuldum. Ben ne düşünüyorum? Eğer kilo verirsem inşallah, kilo vermeyi başarabilirsem, 50 kilo olursam, yani şu an 56, ben 60'a çıktım aşıdan sonra çok ilaç falan derken, sonra bir ilk aşıdan sonra yemeğe falan abandım. Aşı olmaya bir hafta kala ikinci aşıyı. Sonra 60 oldu falan. Şimdi tekrar düştüm. 56'ymışım biraz önce tartıldım. Yani 5-6 kiloyu verirsem yüzüm benim genelde yüzden gidiyor. Yine küçülecek. Ben böyle küçük yüz sevmiyorum. Muhtemelen dolgu koydurmam ama yağ enjeksiyonu yaptırırım. Yaptırırsam da yağ enjeksiyonu ile ilgili işlemi de sizlerle paylaşırım. Ben aynı zamanda hani tabii ki bu işlemlerin haricinde Solgar'ın C vitamini ve E vitamini bu şekilde kapsüllerini kullanıyorum. Bir de yine gittiğim klinik bana vermişti. Bitti. Daha sonra yeniden aldım. Bu şekilde içilebilen bu şekilde argan oil, argan yağı aldım. Bunlar da yine ek gıda takviyesi olarak hem saçınıza hem cildinize iyi gelen ürünler. Kolajen hapı da alıyorum ancak onu şu an gösteremiyorum. Kolajen de yine içerek kendi cildimi destekliyorum. Videom buraya kadar olacak arkadaşlar. Zaten hani ilerleyen süreçlerde de işte böyle öncesi sonrası şeklinde fotoğraflarla beraber bakıp durumu da değerlendiririz. Ben işe yaradığına inanıyorum. Dediğim gibi kesinlikle işe yarıyor. Yani kendim baktığım zaman görüyorum o farkı cildimde. Hala öyle olunca da devam edeceğim. Süreci de beraber görmüş olacağız. Dilerseniz beni Instagram hesabımdan takip edebilirsiniz. Sormak istediğiniz sorular var ise yorum olarak veya Instagram hesabımdan DM'den sorabilirsiniz takip ederek. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Daha sonraki gelecek olan videolarla ilgili de haber almak isterseniz kanalıma abone olup destek olmayı unutmayın lütfen. Hepinizi çok çok seviyorum. Çok çok kucaklıyorum, öpüyorum. Dikkat edin kendinize. Hoşça kalın. Bay bay.